Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün VirtualBox sanal makinemizle bilgisayarımız arasında dosya alışverişini nasıl yapabileceğimiz hakkında bilgi vereceğim. Normalde şuradan sanal disk takarak da yapabiliyorsunuz veyahut da işte flash bellekle. Ancak bu çok zahmetli bir iş. Mesela flash belleğinizin boyutundan büyük bir dosya var. Bunu flash belleğe atıp buraya atmak çok uzun sürecektir. Parça parça. O yüzden sorun olacaktır. En mantıklı yol budur. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Aygıtlara tıklayıp misafir eklentileri CD kalıbına ekle tıklıyoruz ve burada sağda yer geliyor. Buna tıklıyorum ve programımı kuruyorum. Burada gelen normal bir şekilde kuruyorum. Burada size bazı bölümler gelebilir. Yükle, yükleme diye. Ona da yükle seçeneğine tıklamanız gerekmekte. Evet, bunları yaptıktan sonra reboot now, yani yeniden başlat şimdi veya daha sonra, isterseniz daha sonra veya şimdi yeniden başlatabilirsiniz. Ben şimdi yeniden başlata tıklayıp finish diyorum. Bilgisayar kendini şimdi yeniden başlatacak. Dosya alışverişini daha hızlı yapmamızı sağlıyor bu sistem. Onu da söyleyelim. Şimdi bu açıldıktan sonra aygıtlar bölümünden paylaşılan klasör ayarlarına giriyoruz ve buradan makine klasörlerinin altından paylaşılan klasör ekle bölümüne tıklayıp istediğiniz bir klasörü ekleyebilirsiniz. Ben D'ye ekleyeceğim. D'de her şeyimi D'ye attığım için D'ye ekliyorum. Burada ismini belirliyorsunuz. Bu ismini değiştirmemenizi öneriyorum. Pek uğraşmayın burayla. Daha sonra otomatik bağla ve kalıcı yap seçeneğini işaretledikten sonra tamam diyorum. Ve tamam seçeneğine tıkladıktan sonra tamam diyorum. Evet. Gerekli şey girdikten sonra masaüstüme gireyim. Gelmesi gerekiyor. Hemen bakalım. Evet, şu anda tamam. Evet, geldi. Geldi. Eğer gelmezse A konumu ekle diyerek de eklenebiliyor sanırım. Neyse. Geldi. Bunun içine girerek istediğiniz işlemleri yapabiliyorsunuz ki bunun içinden mesela bir kurulum yapacaksınız. Kurulum yapmayın. Bunu kopyalayıp kendi bilgisayarınıza kopyaladıktan sonra, makinenize kopyaladıktan sonra yapın. Yoksa çalışmaz. Ne bileyim, mesela bir kurulum bulabilirsem. Mesela buna. Görmüş olduğunuz gibi kurmaya çalışıyorum. Bakalım kuracak mı, merak ettim. Kurdu. <laughs> Enteresan. Bazen sorun yaratabiliyor.
Neyse. Tabii önerim şudur ki bunu kopyalayıp başka bir yere kendi şeyinize kopyalamanızdır. Makinenize. Arkadaşlar, burada bir sürü dosyam var benim. Hepsini de gayet güzel aldı. İstediğiniz gibi kopyalayabiliyorsunuz buradan. Hatta buradan silebiliyorsunuz sanırım. Evet. Buradan silebiliyorsunuz İsterseniz. Neyse. Anlatımım bu kadar arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.